Emin o sopası düştü, al onu.
Evet, fabrikadayız. Şimdi teslimat için ilerliyoruz.
Şey yapalım mı? Koyalım şuraya. Merhaba.
Merhabalar.
Şuraya koysam olur mu? Evet, arabayı yiyeceğiz. Böreği verdim, kabul ettiler. Araba senin dedi. Benzemiş çünkü tam yapabilmişim. Demek ki ilk defa bineceğim, heyecanlıyım biraz.
Göreceğiz zaten. Orada da sıyrık var. İçeride, köşe kısmında.
Görüşürüz. Bismillah. Gidiyoruz.
Evet, kapağın iç kısmında. Ben gerek.
Taktım.
Tamam, şu an gaza dokunsanız bırakın. Sağa doğru abi. İstersen ufak bir tur atıp öyle gelelim. Olur mu? Böyle bir çıkalım abi oradan da.
Şuraya gideyim düz.
Böyle de çıkıp hızlanabiliriz abi. Buradan daha rahat hızlanırız.
Şuradan.
Böyle sağ.
Çok seri, çok. Acayip seri. Neyse. Basıyorum.
Yapıştırırsan. Bir de şimdi şurada güzel bir iki fotoğraf alalım mı?
Alalım. Fotoğraf alalım.
Şöyle o zaman içeri doğru girelim abi.
Hadi.
Tam sevdiniz gidiyorsunuz.
Bu güzel olacak. <laughs> Süper. Süper. Abi sizin olsun. Biz arabamızı alıp gidiyoruz.
Eyvallah abi.
Sen git abi.
Ben de arabamı alayım abi.
<laughs> Sen de al, vay vay. Araba senin olsun.
Eyvallah abi.
Evet, ilk kez Togg sürmeye başlıyorum. Yalnız şu çok hızlı gidiyor. Elektrikli arabalarda bu meşhur galiba. İlk 5-6 saniyede hemen yüzü yakalıyorsun. Of, araba çıktı. Ya inanılmaz hızlı. Evet, şu an deneme yapabilirim. Kısa sürede 120'yi yakaladım valla. Ya çok konforlu. Hani motor yok ya arabada. Ben daha şey bekliyordum. Biraz daha hafif bekliyordum. Ama çok tok bir araba. Tok, çok tok. Çok heyecan verici ve de gurur verici. Evet, öyle. Milli böreğimizi verdik. Milli aracımızı aldık. Hayırlı olsun, kazasız belasız inşallah fabrikadan çıkıyoruz. Herkes için hayırlı olsun. Ülkemiz için hayırlı olsun. Evet, börekten Togg yapmıştım biliyorsunuz. Onu teslim ettim. Aynısını yapmışım gerçekten, yakından görünce anladım. Yani fotoğraflara bakarak börek yaptık ama yani birebir benzetmişim. Bize de tabii yani mesleğimizi icra <laughs> ettiğimizi anlıyorum bir kere daha. Fakat bu çok heyecan vericiymiş ya. Çok hoşmuş, çok güzelmiş. Ben bir kere daha ülkemizin Cumhurbaşkanına ve bu fabrikada emeği geçen tüm emektarlara çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir araç yapmışlar. Kazasız belasız bineriz inşallah. Denemek istiyorum şehirler arası 530 kilometre bir deneyeceğim. İnşallah o kilometreyi yakalarım. Ama genelde tabii Bursa'da kullanacağım. Şehir içinde kullanacağım yani. Espri yaptık İtalya'ya gidiyoruz diye. İtalya'nın Gemlik ilçesine gidiyoruz diye ama bizzat yerinde gördük. İtalya değilmiş burası, Gemlik. Devasa bir fabrika, devasa bir yatırım. İştah kabartıcı bir yatırım. Yerinde gördük. Aracımızı da teslim aldık. Gemlik'ten Bursa'ya doğru yola çıkıyoruz.